Dilan, hoş geldin yayına. Bir kısa bir pazar sohbeti yapalım diye açtım yayını. Oo Ömer, iyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin yayına. Öyle bir pazar günü kısa bir sohbet edelim diye açtım sizinle yayını. Dursun, iyiyim, sen nasılsın? Oo Bahar Hanım, hoş geldiniz yayına Bahar Hanım. Hoş geldiniz yayına Bahar Hanım. Hoş geldiniz yayına Bahar Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz? Nereye yolculuk demiş Ömer. Spora gidiyorum arkadaşlar. İşlerim vardı. Daha önce açmayı düşünüyordum yayını da işlerim olduğu için açamadım. Pazar sohbeti şekli. Şimdi işte spora gidiyorum. Dilan demiş ki en sonki yayına katılamadım. Hiç sorun değil Dilan. Yarın da yayın olmayacak büyük ihtimalle. Galatasaray Fener maçı var ya, derbi olduğu için yarın yayın açmayacağım. Ama salı günü bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Yine yarışma olacak her zamanki gibi. Tamam hadi demiş Bahar Hanım. Ömer, moderatör olman için şampiyon olman lazım. Bir de yeni ayda şöyle bir durum olacak. Yeni ayda belli bir şampiyon adeti belirleyeceğim. O kadar şampiyon olan kişi şey yapacak. Nasıl söyleyeyim size? Hediye kazanacak. Lalo Lisa, hoş geldin yayına. Oo Ahyons hoş geldin. Rana hoş geldiniz yayına arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Pazarınız nasıl geçiyor? İyiyim ben Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? Güzel geçiyor mu pazarınız? Oo Şahin gelmiş. Aysima mı? Aysima. He sen misin Musa Şahin? Aysima hoş geldin. En son yarışmayı Gina kazandı. En son farklı bir yarışma yaptık Dilan. Beğenilmedi çok ama yine bir yarışma yaptık yani. Gina kazandı onu da.
İyiyiz, ders çalışıyoruz, ne güzel. Abi hiç bu zaman yayın yapmazdın. Yo, 2 hafta önce pazar günü de yine yayın yapmıştım. Pazar sohbeti şekli şemali. Hediye varsa Enes'i dahil ederim demiş. <laughs> Bahar Hanım'dan gözdağı geldi. Diyor ki hediye olursa biz de dahil oluruz diyor yarışmaya. Abi kusura bakma yazamıyorum, işlerim var, izliyorum sadece, haberin olsun. Sorun değil Dursun. Hiç sorun değil. Arkadaşlar mesela şöyle bir şey yapacağım. Aralık ayında bir ay boyunca işte ocağa gelene kadar sallıyorum 7 kere şampiyon olan kişiye bir hediyemiz olacak. İşte birinciye, ikinciye ve üçüncüye şeklinde bir hediye düşünüyorum. Hediyeler ne olur? Kaç kere şampiyon olana hediye veririm falan, onları da hesaplayacağım. Bilmiyorum. Ama önümüzdeki ay şey olacak. Hediyeli bir yarışmamız olacak. Bilginiz olsun. Şartlar kanala abone olmak, like atmak. Abi ben otistik miyim değil demiş. Bence değilsin. Abi nereye gidiyorsun böyle? Hayırlı yolculuk. Skans. Spora gidiyorum arkadaşlar. Spor yapacağım. Spor yapmak önemli. Spor iyidir, sevilir. Ya da <clears throat> şimdi bir arabayı park edecek yer bulmam lazım. Sonra spora geçeceğim. Ya burası da her zaman kalabalık. Akşam geliyorum kalabalık. Gerçi pazar günü normal biraz ama.